İyi günler arkadaşlar. Son günlerde ülkemizin hayvanların baş belası olan şap hastalığıyla başımız belada. Üreticilerimiz mağdur oluyor. Bu ineklerde özellikle hayvan şap hastalığına düştüğünde hemen tırnakçıyı arıyorlar. Ama en büyük yanlışlardan birisi budur. Hayvan şap hastalığına düştüğünde hayvanı kuru bir zemin üzerinde tutun. En az 40-50 gün beklemek gerekiyor. Zaten hastalığın işletmeden çıkması da gerekiyor. 40-50 gün neden bekleyin diyoruz? Çünkü yüksek ateşten dolayı alttan yeni tırnak sürüyor. Ve bu yüzden buna da tabak diyorlar. Tabak hastalığı diyorlar. Böyle gördüğünüz gibi tabaka oluşuyor. Bu yüzden buna tabak deniyor. Yani Latince'de de laminitis diyorlar. Onun da Türkçesi zaten tabaka demek. Laminitis, laminitit üst üste birleşenlere laminitit, lamine denir. Laminitit de oradan gelme. Gördüğünüz gibi bu işletme sahibimiz sözümüzü dinledi. Yaklaşık 50-60 gün oldu bu hayvan şap hastalığını geçireli. Ve alttaki yeni gelen tırnak olgunlaşmış. Şimdi o eski tırnağı alıyoruz ve ayakları tertemiz çıkıyor hayvanın. Buradan bu işletme sahibimize sözümüzü dinlediği için çok teşekkür ediyoruz. Hem hastalığın yayılmasını önlemiş oldu. Hem de bunu ilk günlerde yapsaydık şu tırnak olgunlaşmamış et halinde olacaktı. Bu hayvan kalkamayacaktı. Belki de hayvan kaybına sebep olacaktı. Buradan tavsiyem, şap geçiren hayvanlara tırnak bakımına acele etmeyin. Dıştan ilaçlayabiliyorsanız ilaçlayın ama tırnak bakımını en az bir 40-50 gün bekleyin arkadaşlar. Selamlar olsun.